Herkese merhabalar. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz efendim. Dilerim herkes iyidir. Sesimden herkesin sağlığı, sıhhati, keyif yerindedir. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili akrep burçlarına özel kapattım. Akrepler ve yükselen burcu akrep olan arkadaşlarımızın Şubat ayı boyunca iş, para, kariyer durumlarıyla alakalı öngörüde bulunabilmek niyetiyle kapattım. Diliyorum ki fincan bize güzel, hayırlı şeyler söyler. Diliyorum ki neyse duymak istedikleriniz onları duyarsınız sevgili akrepler. Ayrıca hemen sizler de gördüğünüz gibi elime çok değer verdiğim ruhu şifa kartlarımı aldım. Bu süreçte ruhunuzun ihtiyacı olan mesajı alabilmek adına bir tane de kart çekeceğim ve çıkan kartı da elbette fal yorumumdan sonra sizler için okuyup değerlendireceğim. Ama bu kartların şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Burada aldığımız mesajı en az 3 gün boyunca kendi kendimize tekrar eder ve bir kenara not edersek ruhumuz bu enerjiye çok daha çabuk giriyor. Bu frekans bize çok daha çabuk uyumlanıyor ve karşılığını çok daha çabuk alıyoruz. Bu ön bilgiyi de vermiş olmak istedim. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa ben de hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım sevgili akrepler. Şöyle anlayan arkadaşlar için hemen bir göz atsınlar istiyorum. Bir göstermek istiyorum fincanımı. Sonrasında ben yorumuma geçeceğim. Bu arada bana kişisel olarak ulaşmak isterseniz, kişisel fallar hakkında bilgi almak isterseniz de Instagram adresim ve WhatsApp hattım videonun altında ekli olacak. Oradan bana ulaşım sağlayabilirsiniz dedikten hemen sonra sizleri de daha fazla sıkmadan hemen hızlı hızlı geçmek istiyorum. Şimdi sevgili akrepler, bir sıkıntı var. Şöyle var, yani maddi anlamda bir problemle boğuşuyor gibisiniz. Hatta bu yeni bir şey değil, yani belki birkaç aydır iyice hani bazı sıkıntılar sizi boğmuş olabilir parasal anlamda ama şöyle bir güzellik var. Umuyorum ki yanılmıyorumdur. Bu sıkıntılardan bakın bir erkeğin desteğiyle çıkıyor gibisiniz. Yani bu ailenizden biri olabilir. Bu bir kadınsanız hayatınızdaki erkek olabilir. Beni dinleyen bir kadın akrep burcuysanız elbette hayatınızdaki erkek olabilir. Yani erkekseniz de zaten ailenizden biri, yine hayatınızda dostunuz, arkadaşınız vesaire, ama kesinlikle bir erkeğin desteğiyle bu sıkıntılar geride kalacak gibi görünüyor. Yani şunu tabii ki söyleyemem. Şubat ayında tamamen bitecek, bunu söyleyemem ama kimse bu hayatınızda var olan erkek size bir el uzatacak. Yani iş problemi olanlar için belki bir iş desteği. Para problemi olanlar için belki vereceği bir borç ya da vereceği belki de bir akıl, yani yönlendirme, bir fikir. Yani her zaman illa böyle elimizde para da verilmesi gerekmiyor o sıkıntıdan kurtulmak için. Belki Göstereceği bir yol size ışık olacak vesaire. Ama böyle bir erkeğin desteğiyle Şubat ayında bu sıkıntılarınızın belki de %50'sini %60'ını hayatınızdan atacaksınız gibi duruyor inşallah diyelim. Bunun yanı sıra bazı böyle konuşmalar canınızı sıkmış. Halihazırda çalışanlar için söylüyorum bunu. İş yerinde belki hakkınızda, belki başka biri hakkında yapılan bazı konuşmalar bir canınızı sıkmış sizin. Bazı insanlardan duyduğunuz kelimeler, sözler bir sinirlerinizi bozmuş gibi. Ama şunu söyleyebilirim ki bu insanlar kimse yüzleşmeniz olacak. Yani halihazırda çalışanlar ve bir iş yeri ortamı olanlar için konuşuyorum şu anda. Gerek sizin hakkınızda gerek başka biri hakkında yapılan bu konuşmalar sebebiyle birileriyle bir yüzleşmeniz olacak Şubat ayında. Şimdi genel bir açılım olduğu için elbette ki ben genelleyerek anlatmak zorundayım ama sizler lütfen kendi hayatınıza göre uyarlayın. Örneğin iş yerinde hakkınızda yapılan bir konuşmaya şahit olup yüzleşmek gibi ya da bir başka bir arkadaşınız için yapılan ipsiz sapsız bir konuşmaya şahit olup had bildirmek gibi böyle bir durumunuz söz konusu olacak ve o yüzleşmeden de alnınızın akıyla da çıkacak gibi duruyorsunuz sevgili akrepler. Bu arada bir şey almak isteyen varsa aranızda bakın. Evet, maddi bir problem genel anlamda görünüyor ama bir yatırım amaçlı ev almak, araba almak ya da bir şey satmak, evinizi, arabanızı değiştirmek vesaire böyle planları olanlar varsa da hayırlı bir imza işi var sevgili akrepler Şubat ayında. Yani belki gözünüzü karartıp bir ev, araba alacaksınız. Belki var olan evi, arabayı satıp başka bir şekilde değerlendirmeyi düşüneceksiniz. Ama böyle hayırlı, hakkınızda hayırlı olacak bir imza işiniz de var. Bir şey alıp satmayla alakalı diyebilirim ve hemen şöyle tabağa geçmek istiyorum. Tabak akarken de elbette ki bunun genel bir açılım olduğunu da tekrar etmek istiyorum. Şimdi genel açılımlarda biliyorsunuz ki %100 nokta atışları her zaman yapamayabiliyoruz. O yüzden her videoda hatırlattığım gibi bunda da hatırlatacağım. Bilenler mutlaka yükselen burçlarını da dinlesinler ki kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Çünkü arkadaşlar dinlediğiniz fal ne falı olursa olsun zaten yükselen burcunuzu dinlemeniz de çok önemli. Bu bilgiyi de vermiş olalım. Şimdi bu arada tabak gördüğünüz gibi aktı. Anlayan arkadaşlar da bir fikir sahibi oldularsa ben hemen şöyle devam etmek istiyorum. Şimdi Hani hep diyoruz ya tabak haneyi hane içini gösterir diye. Elbette ki bu bir iş açılımı olduğu için, para açılımı olduğu için bunu iş yerine yoruyorum ben. Şimdi yine hali hazırda çalışanlar için iş yerinde evet koca bir kem göz var üzerinizde, bunu söyleyebilirim. Bakın kocaman bir gözden bahsediyorum. Bu kendi işinizse de orada çalışan biriyseniz de geçerli sevgili akrepler. Yani biri sizi böyle o gözleriyle devirmeye çalışıyor diyebilirim. Yani bu kazancınızda gözü olmak gibi, bu kariyerde belki kıskançlık yapmak gibi kariyerinizle alakalı sıkıntıları olan biri de olabilir. Ama her kimse hani ciddi manada gözü göz değil ve bu kötü enerjiyi de zaten siz üzerinizde hissediyor gibisiniz. Bir kere bu enerjiden bu ay ne olur kurtulmaya çalışın. Yani hani negatifliliğinden o insanın kurtulmaya çalışın. Çok daha ferah bir iş yeri hayatınız olur eğer ki bu negatiflikten kurtulabilirsiniz. Kurtulabilirseniz, çünkü ciddi manada enerjinizi de düşürüyor sevgili akrepler. Bu konuşmalar bakın fincanda bahsettiğimiz konuşmalar burada da çıkmış. Yani bu çalışıyor olsanız da olmasanız da belki hayatınızla alakalı, kazancınızla alakalı, geliriniz, harcamanız, belki çalışmıyor oluşunuz, yani çevreniz tarafından bu konularla alakalı biraz fazla eleştiriliyor ve hatta dedikodusu yapılan insanlardan olduğunuzu söyleyebilirim. Doğru bir cümle kurabildim mi bilmiyorum, anlayabildiniz mi beni, ama çevrenizde böyle bir durum hakim, çalışıyor da olsanız çalışmıyor da olsanız sevgili akrepler. Daha ferah aylar olacaktır diye düşünüyorum ama Şubat ayı geçmişe göre evet çok daha iyi olacak belki sizler için. Çünkü bir destekle dedik ya, bir yerlerden bir şekilde bazı problemleri aşacaksınız ama yine hani savaşlar vereceğiniz de bir yandan ay olacak gibi, öyle bir ay olacak gibi duruyor. Ama yolunuz açık, önünüz açık, umudunuzu asla kaybetmemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Güzel günler, güzel zamanlar önünüzde gibi duruyor sevgili akrepler diyerek fal yorumumu sonlandırıyorum efendim. Çünkü bilenler biliyor ki zaten böyle genel açılımlarda çok net çıkan şeylere konuşuyorum ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Çok böyle ince ayrıntıya girersek açıkçası dokunuşlar yapamıyoruz. Şimdi ruhunuzun ihtiyacı olan enerji frekansını açacağım ama öncesinde 10 saniyenizi ayırıp böyle kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bunu bir hatırlatmak istedim ve elbette ki videolarımı, yorumlarımı beğeniyorsanız lütfen realde de beğenin sevgili akrepler diyorum. Şimdi şöyle yaklaştırdım.
Ki sizler ekran görüntüsü alabilin, videonun başında zaten söylemiştim. Ve sizler için okuyorum. Yaratıcımı ve tüm yarattıklarını seviyorum. Ve benden gelen nesile de bu sevgiyi aşılıyorum. Kangren olmuş bütün olmuş bildiğim, bilmediğim, gördüğüm, görmediğim soyut somut tüm olumsuz bağlantıları, tüm negatif yüklemeleri iptal ediyorum. Açık berrak bir zihin frekansına uyumlandım. Bu gücü inancımdan aldım ve başardım. Biliyorum ki hiçbir enerji öylesine gelmez. Muhakkak ki bir öğretisi vardır. Ben Adem oğluyum, ne eksik ne fazla, tam olması gerektiği gibi şükürler olsun diyor. Şimdi arkadaşlar almak isteyenler lütfen ekran görüntüsünü alsınlar ve dediğim gibi bu yazıyı en az 3 gün boyunca kendi kendilerine tekrar etsinler ve hatta bir kenara not etsinler ki daha çabuk bu frekansa girebilin. Eğer ki girebilirseniz zaten hayatınızdaki değişiklikleri göreceksiniz. Tecrübeyle sabittir efendim diyorum ve burada olduğunuz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bir suçlisan ettiysem affola efendim. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın.